Bir önceki videomda yaptığım bu Barbie'nin hem bavulu hem iş çantası olarak kullanabileceğiniz şeylerin yanına bir de biz yedek olarak Barbie'lere bavul yapacağız. Ben bunu önceden yapmıştım, bu bavulu tasarlamıştım. Böyle çok hoş. Ben bunu aslında Barbie'nin elinde sunacaktım ama bunun buralarına kürdan yapıştırdım. Onlar koptuğu için ben size bunu böyle bavul gibi göstereyim. Her taraf Barbie şeyleri dolu. Bunun gibi böyle bir kutum buldum evde eski. Bundan da böyle Barbie'yi bir yapalım dedim. Gördüğünüz gibi böyle bir kutumuz. Yine diğerine kullandığım gibi bir şey. Bunu yerine kürdan ya da pipet de kullanabilirsiniz. Bu kutunun yerine toy box kutusu, yüzük kutusu ya da karton bir kutuyu kesip de kullanabilirsiniz. Ve benim böyle eski etiketlerim. Biliyorum yeni gibi gözüküyor ama bu bayağıdır bende duruyordu. Evet, malum okullar da kapandı. Sizin de böyle eski etiketleriniz varsa ben bakın ben bunda da aynı şeyi yaptım. Bu yandaki Barbie'leri kestim. Buraları da kestim. Böyle bir şey tasarladım. Yine buna da aynısını uygulayacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Kutumuz hazır olduğu için şunu yapıştırıp direkt süslemelere geçeceğiz. Daha iyi bir video olacak. Ben bunu bu sefer böyle bu huyla yapıştıracağım. İyice sıkı tutmasını istiyorsanız buna bantla yapıştırabilirsiniz. İsterseniz de şu renkli bantlardan yapıştırabilirsiniz. Ufum. Evet arkadaşlar. Ben bunu böyle bir huyla da yapabilirsiniz. Ben yine bunu renkli bir bandımla yapıştıracağım. Çünkü daha uzun süre onu tutabiliyor. Yine bakın böyle değil de kolay açılması için ben böyle yapıştırmayı tercih ediyorum. Hem Barbie'yle tutması için. Ben yine bunda da bunu yapıştırmak için yardım alacağım için şimdilik videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bunu yine renkli bandımıza yapıştırdık. Buna göre gerçi küçük bir tutma yeri oldu ama Barbie eliyle tutup çekemediği için koluna takıyor. Ben bu yüzden bunların hepsine böyle şey uyguluyorum. Kolunda taşıması için. Siz kürdanla ya da pipetle yapıp çekmeli de yapabilirsiniz. Onun da videosunu çekeceğim bir gün. Evet, şimdi bunu süslemeye geçiyoruz. Böyle etiketlerimizden. Ama sakın arkadaşlar evinizde böyle eski etiket varsa yapın. Yoksa da ailenizde şunu yapacağım diye etiket aldırıp lütfen israf yapmayın. Tamam mı? Şurada olması gerekiyor benim bir tane.
Eksik olanı ben bunda zormuş. Tamam, şunu alabilirim. Yapalım. Kenara alıyorum. Hangi Barbie'ni isterseniz ya da Barbie'li stickerlar da var. Onları da kullanabilirsiniz. Ama benim elimde şu an olmadığı için ve buralarda da az satıldığı için ben bunlarla yapacağım. İstediğiniz bir Barbie'yi kesebilirsiniz. Ben şu elimde böyle kalp olan Barbie'yi keseceğim. Bakalım. Şöyle çıkarıyorum. İsterseniz bunu böyle direkt yapıştırabilirsiniz yanına mesela Barbie'nin adını, soyadını. Bazı iş yerlerinde yapıştırıyorlar ya. Ben de öyle yapıştıracağım bunu. Barbie'nin böyle bar, adı Barbie falan. Yanına bir tane daha yapıştırabilirim. Böyle bir Barbie fotoğrafı yapacağım. Ama bunu keseceğim tabii ki de. Şöyle yanından hemen. Ama buna bence gerek yok. Bunu yapıştırabiliriz. Şu bitimine bunu koydum. Yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Böyle iki tane Barbie'nin resmi oldu. Şu kenar kısımlarına ben şunları uygulayacağım. Şu kenarlarında olan şeyleri. Eminim siz de yaparsınız. Şöyle ben şurasından bir yerinden açılıyordu bu. Hemen açmaya uğraşmıyorum. Şöyle küçük ucundan biraz kesersek açılır herhalde. Evet, hemen açıyorum. Birazcık birkaç senedir beklediği için bayağı bir yapışmış. Başka tarafı deneyeceğim. Şu kenarından da açabiliriz. Evet, buradan açıldı. Arkadaşlar ben şimdi bundan bunları keseceğim. Alıp çıkartacağım için. Şimdi videom, telefon kendi kendine videodan çıkabilir. O yüzden ikinci video olarak paylaşabilirim. Bunları keseceğim. Ve kestiğim şeyi de size ikinci video olarak atacağım. Çünkü telefonum uzun süre bekleyip durdurduğumda kendi kendine kapatıyor. Şunları da yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi videomu kapatıyorum.